Lan Beter Ali. Ee, ne oldu? Ne oldu deden hala miras açıklamıyor?
Ya dur Pembe, açıklayacak. Sık boğaz etmeyelim adamı ya.
Daha nereye kadar duracağım? Villa dedi, kiraladık. Karım ol dedi, karın olduk. Deden olacak çatlak Sultan'la Ferhat'ı evlendirmeye kalktı. E ona da ses çıkarmadık. E ama şu mirası artık açıklayacaksa açıklasın. Yoksa tepemin tası atıyor ha.
Demek miras için hepiniz numara yapıyorsunuz bana ha?
Dur Pembeciğim, gözünün yağını yiyeyim. İki ayağımızı bir pabuca sokma. Şu düğünü bir aradan çıkaralım. Dedem bütün mirasını açıklayacak zaten. Hem anladığım kadarıyla sana bir kıyak yapacak.
Hmm, öyle mi? Tamam o zaman. Şu düğünü yapalım. Sonrası kolay inşallah. Lan bunu niye daha önce demezsin? Hadi bari.
Hmm, görürsünüz siz.
Kız. Elini çabuk tut hizmetçi parçası. Çabuk hazırla şu kahvaltıyı.
Tövbe tövbe. Kız pembe karısı.
Hı.
Bak buraya geldiğimizden beri böyle hizmetçi bizmetçi diye abuk subuk konuşursun. Canıma tak etti artık, kırarım kafana ha.
Aman kız ne kızarsın be. Ben ağa dede yani öyle benim anım olduğuma inansın diye öyle konuşurum.
Hmm.
Aman hemen alınırsın be üf.
Ha şöyle yola gel.
Aman be kız kızma. Haydi şu tepsi ağa dedeye kahvaltısını götürelim haydi canım yürü.
Üf.
Hu hu ağa dedeciğim bak ha gelini sana kahvaltı hazırladı da. Lan lan ağa dede nerede lan, yok kimse.
Hı? Belki bahçeye çıkmıştır.
Doğru dersin, yürü bahçeye inelim haydi yürü.
Hadi.
Çok yakıştınız birbirinize.
Sağ ol. Lan aa, ağa dede nerededir, kahvaltısı hazır, nerede adam?
Yok ana vallahi hiç görmedik.
Lan nereye gitti bu herif?
Kesin bir işi çıkmıştır. Gelir şimdi, merak etme.
Aman be hayır yani kahvaltısı çay soğuyacak, onun için merak ederim. Geç be üf hadi geç be.
Aman cigil cigil boş ver. Kahvaltı soğumayacak çünkü hepsini yiyeceğim.
Aman yuh be Menekşe, boşal da bari semerini
Ah.
Biz de yiyelim ya.
ye, ne diyeyim sana.
Ha? Yemeğini malını yerler.
Ye ye vallahi doğru dersin ha. Anam sen yeme kız, sakın kilo alırsın ha.
Abdi Ağa, mirasınızı kime bırakacaksınız efendim?
Torununuza mı bırakacaksınız?
Hmm. Hmm. Aslında torunuma bırakacaktım ama torunumun mirasa konmak için üç kağıt yaptığını anlayınca vazgeçtim. Mirasımı bağışlayacağım.
Bağışlayacak mısınız?
Kime bağışlayacaksınız?
Mirasımın üçte birini Darüşşafaka Vakfı'na, diğer üçte birini Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na, üçte birini de Mehmetçik Vakfı'na bağışlayacağım. Arsa, tarla, ev, bark. Ne varsa hepsini bağışlayayım.
Efendim bilmem farkında mısınız? Cumhuriyet tarihinin en büyük bağışlarından birini yapıyorsunuz.
Yapacağım tabii. Bir ayağım çukurda zaten. Bu yaştan sonra ne yapacağım malı mülk? Bari millete memlekete bir faydası dokunsun.
Nerede kaldı bu adede? Yok lan herif ortada.
Merak etme Pembe. Dedem böyle karabatak gibi bir kaybolur bir çıkar.
Oynayıp durma be. Hayır yani mirası açıklasın da ondan sonra kaybolsun derim.
Ya Allah bu adededen razı olsun be şahanem. Onun sayesinde evleniriz vallahi.
Hakikaten kimse farkında değil ama asıl mirasa biz konduk ha.
Ha, ha nikah memuru geldi be, nikah memuru geldi.
Bu dede nerede ulan?
Oo, işleri büyütmüşsünüz bakıyorum. Bu sefer villada kıyacağız nikahı.
Ee, bir de zengin düğünü yapalım dedik abi.
Sırayla bütün nikah çeşitlerini deniyoruz. Bu sefer de evlenemezsek bir dahaki sefere su altında evleneceğiz inşallah.
Lan dede hala yok ulan dede, yok ulan dede. Kız Menekşe.
He.
Yardım et de bari nikah şekerlerini falan getirelim.
Ee, tamam hadi.
Durun durun ben de yardım edeyim.
Gel gel yardıma gel ha. Aa, dede sen burada mıydın anam, ne zaman geldin?
Hmm, geldim geldim geldim.
Dede aşk olsun ya. Biz dışarıda nikah kıyıyoruz, sen eve kapanmış televizyon seyrediyorsun. Olacak iş mi ya?
Gelin gelin, haberler başlayacak şimdi.
Tövbe tövbe. Aa dede, haberler torununun nikahından daha mı önemlidir?
Daha önemli. Gelin oturun dedim şuraya.
Gelin ulan.
E hadi.
Gelin.
İyi günler sevgili seyirciler. Haber bültenimize içimizi ısıtan güzel bir haberle başlıyoruz. Sevgili seyirciler, işte Türk insanının gönül zenginliği.
Başlayalım canım.
Hayırsever bir zenginimiz tüm mal varlığını üç büyük vakfa bağışladı. Darüşşafaka Vakfı, Eğitim Gönüllüleri Vakfı ve Mehmetçik Vakfı'na tüm servetini bağışlayan zenginimiz mikrofonlara konuşurken alçak gönüllülüğünden taviz verdi.
Hmm, kız çok güzel, aferin. Çok tebrik ederim lan, gördün mü bak dede bak. İşte böyle adamlar da var. Bu memleket böyle gönlü bol insanların omuzlarında yükseliyor.
Abla.
Ben ağlayacağım kız şimdi.
Mirasınızı kime bırakacaksınız efendim?
Torununuza mı bırakacaksınız?
Aslında torunuma bırakacaktım ama torunumun mirasa konmak için üç kat yaptığını anlayınca vazgeçtim. Mirasımı bağışlayacağım.
Bağışlayacak mısınız?
Kime bağışlayacaksınız?
Mirasımın üçte birini hmm. Darüşşafaka Vakfı'na.
Dede bu ne?
Diğer üçte birini Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na.
Dede bu ne?
Üçte birini de Mehmetçik Vakfı'na bağışlayacağım.
Sapıttın mı sen? Sen kalkıp nasıl bağışlarsın mirasını bir?
Arsa, tarla, ev, var, ne varsa hepsini bağışlayayım.
Hani beteri bırakacaktın mirasını?
Susun da şu haberleri dinleyelim be.
Efendim bilmem farkında mısınız ama Cumhuriyet tarihinin en büyük bağışlarından birini yapıyorsunuz.
Kız.
Yapacağım tabii. Bir ayağım çukurda zaten. Bu yaştan sonra ne yapacağım malı mülk?
Sen, sen delirdin mi lan moruk?
Bari millete memlekete bir faydası.
Fakat... Lan sen delirdin mi moruk? Nasıl bağışlarsın mirasını? Bu herif kafayı yedi ha. Hani mirasın yarısını torununa bırakacaktın?
Hadi be, yalancılar sizi. Ne torun, her şeyi bileyim ben. Bana oyun oynadınız. Ama son gülen iyi güldü değil mi? Bakın.
Şimdi yani miras yok mu dede? Yok.
Hiçbir şey yok. Hepsini bağışladım.
Va va va. Lan miras yoksa ne oluyor şimdi? Sultan beleşe mi gidiyor? Vay sultanım. Sultan!
Ay Pembe dur be.
Yaktın beni dede. Hiçbir miras bırakmayacağım bana ha? Sen kesin bir şey ayırmışsındır bana. <laughs>
Hmm, ayırdım, ayırmaz olur muyum? Şu kızılcık sopasını ayırdım ki seni bir güzel dövüp adam etmek için. Dur, dur, kaçma.
Yunusoğlu Ferhat, sen pembe kızı sultanı karılığa kabul...
Durun! Ne oluyor? Bu nikah kıyamazsın.
Anne ne oldu?
He? Kızım! Dedim kalkmış gitmiş bütün mirasını vakıflara bağışlamış mahvoldum ben.
Çanak çömlek patladı. Ya abi sen Pembe ablayı dinleme, ver hemen imzalayalım. Nereye imzalayacağız? Ver ver. Aa, aa.
Dur, dur kaçma.
Kaçın dedem geliyor. Kaçın dedem geliyor.
Kaçma, gel buraya. Dur, bu sopayı çoktan hak ettin sen. Toruna bak. Çekil sen bakayım yolumdan. Hepiniz hak ettim bu sopayı. Ha, çekil, çekil kenara. Alçak, alçak dur. Dur, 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 dur. Şimdi göstereceğim ben size miras neymiş. Ha, miras. Şimdi göstereceğim size. Dur, dur. Dur, kaçma. Kaçma, kaçma diyeyim sana. Aa, torun ha. Böyle torun olmaz olsun. Gel bakalım buraya. Gelsin buraya ulan. Gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel.